Merhabalar, hayırlı akşamlar. Hmm. Arkadaşlar bugün size network'ünüzde e, nasıl etrafınızdaki yakın çevrenizi e, bu işi anlatmanız için püf noktaları anlatmaya çalışacağım. E, bu işte eğer anlatırken e, şöyle her e, noktayı anlatmamaya çalışın. E, mesela şöyle, Ee, uzun zamandan beri arkadaşınızla görüşmediniz, yakın bir arkadaşınızla. Ee, o size ne zamandan beri ne yapıyorsun, görüşmediğimden beri ne yapıyorsun dediğinde onlara demeniz gereken şey, mesela ben kendimden bahsedeyim. Ee, tur rehberiydim biliyorsun ama şu anda mesleğimi yapmıyorum. Ee, şu anda sağlıklı ürünler, e, ürünleri olan bir e-ticareti işi, işi içerisindeyim deyip bırakmanız gerekiyor. Bu kadar. Sonrasında ne ürünü ve benzeri dediklerinde e, şöyle söylemeniz gerekiyor. Ben bu işi size e, böyle yani sana e, alelacele anlatacak bir iş değil. E, size yani sana bir gün belirleyelim. O gün sen de müsaitsen ben sana bu işi eğer ilgini çekerse A'dan Z'ye e, anlatmaya çalışayım. E, biliyorsunuz e, ürünleri göstereyim ya da e, göstermek istediğim videolar var, onları izleteyim deyip e, bu şekilde bir davette bulunmanız gerekiyor. Yani demen gereken tek nokta e, şöyle belli bir saat, belli bir yer, orada ikimizin de hazır bir şekilde bulunduktan sonra işimizi anlatmamız gerekiyor. Yani hemen e, görüştüğümüzde karşı tarafa asla işimizin ayrıntısını anlatmamamız gerekiyor. Çünkü network işinde merak çok önemli. Eğer sen pazarcı gibi, gibi her şeyi önüne süner, sunarsan karşı tarafın merakı kalmaz. Bizim ürünlerimiz, niş ürünlerimiz, benzersiz ürünlerimiz, biz kuyumcu gibi davranmamız gerekiyor. Görüyorsunuz kuyumcular benim çeyrek altınım, gram altınım var diye asla bağırmaz.
E, ürünleri çok değerlidir. Bizim de ürünlerimiz çok değerli. Onun için alelacele anlatılacak bir iş değil. Bu şekilde davet alıyoruz ve davet listemize, ajandamıza yazıyoruz ve bu şekilde davet verdiğimiz, sunum yaptığımız ya da plan yaptığımız ajandalarımız bu şekilde dolmaya başlıyor. Ne kadar ajandalarınızı doldurursanız çok iyi bir iş yaptığınızı göstergesi olmuş oluyor. Benim size aktaracağım deneyimler bu şekilde. Eğer faydalı bulduysanız beğen tuşuna ve sayfama üye, abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın.